Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün Baloncraft'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bir yorum atarsanız ben de o güzel yorumlarınıza ilk 3 dakika içinde çok efsane bir kalp bırakacağım. Kalp bıraktığımın bildirimi şu anda size hemen gelecektir. Arkadaşlar bu bölümde balon kafayı slime olarak trolleyeceğiz. Ama mutant bir slime, çok değişik, çok tehlikeli, çok enteresan bir şekilde. Bir tane sihir aldım böyle slime diye. Bir tane de asa yaptım. Bu asa troll asamız olacak. Ama öncelikle bir görünmez olalım. Görünmez olduktan sonra arkadaşlar asamıza sihrimizi ekleyebiliriz. Sonrasında bunları trolleyeceğiz. Nasıl trolleyeceğiz? İlk önce minik olarak gideceğiz. Minik olarak gittikten sonra bunlar beni tabii ki her zamanki gibi öldürecek arkadaşlar. Sonrasında ise boyutu büyüterek trolleyeceğim. Offside şaka şaka devam et diyor. Maç yapıyorlar. Siz maç yapın, ben size göstereceğim birazdan. Şimdi bunu ekledik mi? Bakayım. Galiba ekledik arkadaşlar. Tamam. Bu slime gücü falan arkadaşlar çok değişik bir özelliği var. Tabii ki bunlar maç yaparken yine ben bunlara karışacağım. Beni öldürdüklerinde intikam almaya geleceğim. Bu çiğ ette bu görmüş olduğunuz kedi gücünün çalışması için. Çünkü çok hızlı kaçmam lazım. Öncelikle şunu da yapayım. Hemen arkadaşlar şöyle ölüm mesajlarını kapatırsam çok güzel olur. Bunlar maç yapmaya devam ediyor. Bak bak bak. Top gözükmüyor arkadaşlar. Kamerada bir sıkıntı var galiba. Veyahut da ekranlarında bir sıkıntı var. Bilmiyorum. Bak bak vurmaya çalışıyor ama ne yaptığını tam bilmiyorum. Slime'a dönüştük. Bir anda ortalarında falan belireceğim. Anam bayağı fazla canım var bu arada. Fazla canım olduğu için sıkıntı yok. Lan kimleri öldürdünüz ya? Vallahi var ya. Aha dur bir dakika. Ya nasıl çıkacağım ben buradan? Nasıl çıkabilirim? Tamam. <laughs> Gel noob kane diyor. O ses ne ya dedi. Arkadaşlar galiba bununla daha da hızlı vuruyorum. Ben bunlarla maç yaparken bunu kullanayım ya. Baksanıza, bakın şimdi. Bakın şimdi bir dakika. Gördünüz mü? <laughs> Gördünüz mü? Bayağı hızlıyım. Füze gibi vurdum diye. Kendisi vurdu zannediyor. Baksanıza arkadaşlar. <laughs> Şimdi ben bunu öğrendiğime göre balon kafayı maçta da trolleyebiliriz. Güzel oldu. Kaç dakikası var ya bu görünmezliğin? La harbiden çok varmış bu görünmezliğin. Dur bakayım şöyle 2-3 tane vursam. <laughs> Arkadaşlar ateş ediyor, ateş ediyor, kaçalım. Tamam şimdi ben şöyle bir carrot'ımı alayım. Carrot'la arkadaşlar şu görünmezliğimi bir kaldırayım bir anda. Kin onu yakan onu diyor. Aha havucumuzu yedik. Şimdi hızlı bir şekilde yanlarına doğru gidebiliriz. Birazcık böyle hızlı mı zıplasak, ne yapsak ya? Dur bakayım. Şöyle gidelim. Da şuradan çıkamıyorum. Niye çıkamıyorum ben ya? Baksanıza. <laughs> Bak bak. Hop hop hop. <laughs> Ne vurdum be? Havada kadavra be. Ne? Şey büyüsü yapıyor. Hayır hayır. Sihir yapıyor arkadaşlar. Bunları ne öğretmişler? Şunlara bakın. Havada kadavra diyor bir de. Şu topu alıp kaçsam nasıl olur? Aha. Aa! Şuna bak. Lan zehirlendim. Lan zehirlendim. Ölme numarası. Ölme numarası. Ölme numarası. Tak tak tak. <laughs> Arkadaşlar çok değişik. Çok enteresan bir şey yapıyorlar. Ölmemiş ya diyor. Yaptığı şeye bak. Lan çıkamıyorum. Çıkamıyorum. Vallahi aha zor çıktım. Bunu sen istedin diyor. Galiba Bandırdor'un yolladığı bir şey bu diyor. Nub'u birazcık dövelim arkadaşlar. Gel buraya. Gel buraya gel. <laughs> Bak bak bak. Aa, gel buraya. Kıyafetlerimi giyeyim dedi. Lan kıyafetlere bak. <laughs> Dandik kıyafet vermiş ya. Gel gel. Bak hala. Onu ölmez şeymişim be.
Aa, kara leke. Kara leke çıkarttı bak. Ya <laughs> öldüm galiba. Evet. Bayıldık arkadaşlar. Şimdi boyutumuzu birazcık daha yükselteceğiz. Öldü ya, tamam neyse noob gel devam diyor. Birazcık daha yükselteceğim. Sonrasında sihirlerimi kullanacağım. Bundan sonra çok fazla yükseltmeme gerek yok. Bir mega yapayım geleyim ya. Direkt yavaş yavaş büyütmeyelim arkadaşlar. Gözlerimde normal, bazenleri gözleri değişik çıkıyor. Çok komik oluyor. Öyle mi yapsam acaba? Arkadaşlar şu anda bayağı fazla şekilde büyüdüm. Gözlerim de böyle pörtlek çıktı. Görmüş olduğunuz gibi bayağı değişik gözlerim var. Şöyle hızlı bir şekilde gidersek bu zıpladığı için birazcık yavaş gidiyor. Birazcık daha büyüteceğim. Sonrasında birazcık daha büyüteceğim. Sonrasında daha da büyüteceğim. Sonrasında daha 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 büyüteceğim arkadaşlar. Bakalım tepkileri ne olacak? Umarım bir daha böyle şey küçük canavarlara karşı iyi davranırlar he? He? İyi davranırsınız. Ne oldu lan, büyüdüm geldim. He? Ne olur bir şey yapın. Hadi hadi. <laughs> Bu kim ya diyor. Baksanıza gözleri çok değişik gözüküyor arkadaşlar. Birazcık dolaşalım şöyle hop. Seni sümük diyor. Bak sümük dedi ya. Peki ben sümük olarak şunu yapsam. Anam lan. Oo, çok vurdu bu. Oo, bir şey diyeyim mi? Lan bu bir işe yaramıyor. Ama ne kadar yapıyor. Arkadaşlar galiba ölüyorum. Lan vallahi gidiyoruz. Ah, büyü işlemiyor. Ne yapmış bu? Yapamıyorum ki. Arkadaşlar yine kandırıldım ben ya. Ya baksanıza. Gir bak. Bak şimdi. Bak şimdi bu büyücüyle ben görüşeceğim ya. Gerçekten arkadaşlar. Gel buraya. Aa, baksanıza vuramıyorum. Bunlara var ya bir şeyler olmuş. Vallahi bir şey. Anam! Kafam düşmedi değil mi? Roket attılar bir de. Neyse devam devam. Kaçalım kaçalım. Arkadaşlar bilmiyorum ama vurdum kafasına noob diyor. Vallahi bak gelmez daha öldü diyor. Ne oldu? Ne oldu, geldim. Hayır! Yanlış asayla yapıyordum. Vallahi yanlış asayla yapıyordum az da arkadaşlar. Yakalanıyorduk. Kımıldamayalım, hareketsiz kalıyoruz. Ya baksanıza, hiçbir işe yaramıyor arkadaşlar bu. Ne olmuş buna ya? Baksanıza. Yok ya, ben bu büyücüyle kavga etmeye gidiyorum arkadaşlar. Büyücüyü yine döveceğiz. Ben bundan sıkıldım bak, bana dandik dandik büyüler veriyor gerçekten. Tam trolleyeceğim. Harbiden o da bana yapamadı. Ben şu büyücüyle bir konuşayım.
Ağzını burnunu kıracağım vallahi var ya, bak bana ikinci defa böyle.
Yamuk yumuk büyüler satıyor ya. Tam çalışıyormuş ya diyor. Anam!
Ula bura nereye? Aa, tamam tamam, pardon pardon, yanlış yer yanlış yer yanlış yer, çıkalım burada.
Arkadaşlar merhaba. Şimdi büyücüyle bir münakaşaya girdik. Birazcık kavga ettik. Benim asamı aldı. Sonra beni bir kalıba soktu. Dedi ki senin kalıbın olmamış dedi. Tamam mı? Ben de <laughs> böyle bir şey oldum. İlk defa yani slime golemi gördüm. Ben anlamadım. Baksanıza balçık olduk ya. <laughs> Vallahi bilmiyorum. Ama hızlı yürüyor arkadaşlar. Mesela bunu kullandığımızda çok hızlı bir şekilde yürüyor. Balon kafayı fazla şekilde trolleyeceğiz. Sinir edeceğiz arkadaşlar. Mesela diyelim ki bakalım deneyeceğiz. Bakın görmüş olduğunuz gibi işe yaradı. Buyurun ne için geldiniz diyor. Balon kafa birisiyle konuşuyor arkadaşlar. Hemen musallat olalım. Köyde deniz mi yok diyor. Bakayım kimle konuşuyor. Şimdi nerede olduğunu kestirmek lazım. Polis merkezindeymiş. Yavaş yavaş gidelim arkadaşlar. Şimdi ilk önce balon kafada deneyeceğim. İlk defa deneyeceğim, bakalım ne gibi tepkisi olacak. Balık tutmak çok zorsa ben ne yapayım diyor. Bak şuradan sihiri yapıştıralım. Olmadı. Şuradan yapıştıralım. Ben kapıdan geçemiyorum ki. Ya bu nasıl bir şey? Aha gelin lan buraya. Nasıl bak yine mi işlemiyor lan size? Aha vallahi yaptım. <laughs> Vallahi yaptım. Vallahi yaptım arkadaşlar. Noob'un kafasına bakın. Kafasında slime var görmüş olduğunuz gibi. Oh, <laughs> iyi oldu, gözleri de var. Golem olmuş ya bu diyor. Noob iyi misin? Bakın şöyle hızlı bir şekilde koşabiliyoruz ama çok acıkıyorum ya. Selamun aleyküm. Ah! Şuna bak. Jone sürdü yüzüne. <laughs> Bak bak bak. Hop hop. Oh! Gel buraya gel. Ya bak roket kullanıyor bunlar ya. Bunlar var ya ağır silahlanmışlar. <laughs> Ya yine zehirlendim. Aa, işlemiyor. Avada kadavra. Lan, al lan sana avada kadavra. Ne oldu? İşlemiyor. Hadi. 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 <laughs> Çok iyi değil mi? Tam böyle hareketsiz kalıyoruz. Ölmüşüz varsayalım. Hop bir anda. Aa! Bu sefer işledi. Vallahi işledi. Dur tamam. Hızlı koşma. Kafasına sıkıştırdım bunu görmüş olduğunuz gibi. Ne oldu? Gel gel. Ah, vuramadım. Arkadaşlar tam kafasına nişan almak gerekiyor. O birazcık zor. Ya öleceğim. Hop. Ha, tamam buna da bir tane. Tamam. Sonrasında arkadaşlar galiba ölüyorum. Ölüyorum, öldüm. Ha nereden başlayayım? Ya benim spawn point'im niye burada ya? Arkadaşlar hızlı bir şekilde gidelim. Kendime efektle doygunluk verdim. Şimdi gelin bakayım buraya. Aha çocukları çıktı ya diyor. Vallahi bakayım. Harbiden çocuklarım çıkmış arkadaşlar. Şuna bakın. Ya bak buna işlemi üzerindeki korumalı bir şey olabilir mi? Olabilir arkadaşlar. Voldemort verdiyse. Aha vallahi yaptım. Zırhlarım kırılacak diyor arkadaşlar. Gel gel. Gel buraya gel gel. Arkadaşlar bayağı değişik. Şunu da bir tane atalım. Aa kanım emiyor. Ne oldu? Bir şey attı daha demin. Gel buraya gel. Çok zarar veriyor demek ki arkadaşlar. Bunlar koruma gibi bir şey yapmış. Ne yapmışlar? <laughs> Noob ne oldu lan? Hop sana da bir tane. Yaklaşan az diyor. Noob gel. Vallahi bir şey diyeyim mi arkadaşlar? Çok vuruyorlar ya. Bunları ne öğretmişler? Ölüm büyüsü öğretmişler. Vallahi. Sana vuramaz Noob, korkma diyor. Bak şimdi nasıl vururum. Gel buraya. <laughs> O kafasına bakın. Şey çıktı. Steve çıkarttım. Gördünüz mü? Hop gel oraya gel gel. Hop yakala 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 yakala. Bak bunlar ne işe yarıyor bilmiyorum ama. Ah kanımı emiyor. Kanımı emiyor. Kanımı emdi. Git la. Vurup aferin diyor bir de. Vallahi arkadaşlar daha demin yavaşlattılar beni. Hop bir tane daha. <laughs> Ama da kadavra yapıyorlar. Gel buraya gel. Bir tane daha. Bak gel buraya. Ah! Çok vurdu. Çok vurdu. Ah bak bak. Ölmüş numarası. Hop bir tane daha. <laughs> Ölmüş numarası yaptıktan sonra <laughs> yine tekrardan bırakıyoruz. İmdat vallahi kafasına sıkıştırdım slime'ı. Gel buraya. Gel lan buraya. Oh, ya bak. Ho, ne oldu? Ne oldu? Oo, kafasındakini kırabiliyormuş. Ben bilmiyordum. Aa, noob onta at patlar diye olta çivili arkadaşlar. Hani slime balçığım ya bak. Mantığa bak, mantığa bak. Harbiden patlıyormuş. Yapmam yok mu? Bir dakika, bir dakika deneyeceğim şimdi. Olta atsın kendime kill çekeyim. <laughs> Bakalım ne diyecekler. Bakalım ne diyecekler arkadaşlar. Çok merak ediyorum. Banladı ya diyorlar bir de. Bak ya. Balon mu galiba? <laughs> Vallahi arkadaşlar değişik bir şeymiş ya. Ben ilk defa böyle bir golem gördüm ya. Koşuyor bılık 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 sesler çıkartıyor. Bak bak yavrularıma bakın. Ne oldu la? <laughs> Geldim geri. <laughs> Bak bak hala olta atmaya çalışıyorlar ya. Bunlar var ya akıllanmaz gerçekten. Yine mi geldin sen? Geldim. Ne olacak? Hop. Ah, o neydi? Bak yine yavaşlattı beni.
Aa, ne oldu? Ne oldu? Yedin kafana. Bunu da buraya bırakayım. <laughs> Bak çöpte bırakıyorum. Aa, vallahi kanımı emiyorlar. Noob'un yaptığı şey arkadaşlar. Emiyor, kanımı emiyor. Kanımı emiyor, kanımı emiyor. Hop bir tane daha. Ustalaştık bunda. Ustalaştık. Vallahi ustalaştık arkadaşlar. <laughs> Baksanıza çok güzel değil mi ya? Şöyle kafası slime'ın içine sıkışıyor. Ya sana da yapacağım Noob. Noob'a bazen yapamıyorum arkadaşlar. Bunun kafası küçük. <laughs> Vallahi küçük kafa. Bak hala avada kavra <laughs> yapmaya çalışıyor. Gel buraya. Hop sana da bir tane. <laughs> Şunların görüntülerine bak. Aa kaçtın demek. Gel bakalım. Gel bakalım sen. Aa dur. Büyü yapamıyorum. Bak. Arkadaşlar bu yaptığı şey var ya çok tehlikeli. İnanılmaz. Hop hop koşalım. Koşmak bile balon kafayı sinir ediyor arkadaşlar. Yani balon kafayı sinir etmek için sadece yanında koşmanız bile yeterli. Bak hop oldu mu? Al dur dedi. Bakalım ne diyecek arkadaşlar, merak ettim. Hop. Aa eğildi. Nub'a bak. Nub'a bak. Eğildi bir de ya. Hop ne oldu? Ne oldu? He? Hop bir tane daha. <laughs> Gel anlaşma diyor. Ne anlaşması yapacak? Dur bakalım. Vallahi bir şeyler yapacak bunlar. Ne istiyorsun diyor. Elmas atalım mı diyeceğim de. Olmaz ki. Anlaşma yok. <laughs> Neyse şimdi arkadaşlar kimliğimi belli etmemem lazım. Belli edersem daha da kötü şeyler olur. Süleyman'a yapayım bir tane de. Süleyman ne oldu lan? <laughs> Süleyman'a bak. Süleyman'ı bile trollüyorum. Of sana da bir tane. Of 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 dur. Ah sıkıştım. Tamam. Gel buraya. He he hop hop. Hadi hadi. Hadi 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 hop hop hadi. Aa öldüm mü? Galiba öldüm ya. Ya slime nasıl zıplamıyor? Bak çocuklarım çıktı yine. <laughs> Vallahi arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Oğlunu öldürdüm <laughs> diyor. Bak bak bak. Ya şunun dediğine bak. Arkadaşlar küçük yavrularım çıktı. Onları kurtarmalıyım. Onlar benim her şeyim. Onlar benim parçam. Durduramazsın, öldüreceğim <laughs> diyor. Bak bak. Pislik ya. Gel buraya gel. Sen de gel buraya. Gel sen de gel. Heh, ne oldu? Ne oldu? Kaçan aslında. Aa! Arkadaşlar bunlar çok tehlikeli. Ah! Ya bak şu büyüyü yaptıklarında hiçbir şey yapamıyorum. Gel buraya, <laughs> bir tane daha sana bıraktım. Sinir etmek güzel oluyor. Gerçekten hoşuma gidiyor yani. Yaptıkları şeye bak. Voldemort göstermiş hep. Rehin aldım diyor. Bak koşamıyorum ki. Rehin almış arkadaşlar çocuklarım. Bakayım nerede? Bakayım vallahi burada arkadaşlar. Baksanıza. Baksana oğlunu rehin aldım diyor. Ne yapalım? Şöyle duralım bak. Üzülmüş gibi yapalım. Üzülmüş gibi yapalım. <laughs> Elmas ver. Ya şeyden. Bak şimdi. Ben buna elmas versem acaba ne yapacak? <laughs> Balon kafa elmastan vereyim bir tane. Dur gidelim. Aa! Kara leke bulaştırdı yine ya. Bak elmas verelim arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Aa bıraktı harbiden. Tamam gidelim. Aa öldürüyor. Lan öldürme. Yavrucaklarımı kurtaracağım sizi. Kurtaracağım. Ya pislik bunlar ya. Vallahi pislik bunlar arkadaşlar. Hop parkur. Ben bunlardan kaçayım. Kurtardım oğlumu. Aa, <laughs> bırakamıyorum çocuğu. Ah yine kaçırdı. Vallahi yine kaçırdı. Bak bak yine kaçırdı oğlumu. Arkadaşlar bunları trollemek yani gerekli oldu. Bak gel la buraya. Gel la buraya. <laughs> Bak bak kaçırıyor arkadaşlar. Tam tam psikopat ya. Ya bana yine büyü yaptı. Bak büyü yapamıyorum. Gel buraya. Şiirlerim bana işlemez. Al sana. Elmas ver bırakacağım diyor hala. Gel buraya. Ya ah, ya şuna bak. İşlemiyor. Karşı büyü yapıyor bir de. <gasps> Öldürüyor. <laughs> Öldürüyor. Vallahi lan. Bunun bedelini ödeyeceksin. Daha büyük olarak geleceğim arkadaşlar. Vallahi bunlar var ya, çok kaşınıyor. Ben bunları birazcık daha trolleyeyim. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Tutup böyle benim parçalarımı kaçırıp benden fidye istedi ya. Böyle bir şey olabilir mi gerçekten? Şimdi gideyim birkaç tane daha troll eşya alacağım. Büyücüye de söyleyeyim beni düzeltsin ya. Ben nasıl düzeleceğim ya? Kendinize iyi bakın. Açıklama kısmında bir önceki videoların linkleri var. O linklerden istediğinizde tıklayabilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın ve de bay bay.